Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Chelsea'nin son maçlarına baktığımızda, güçlü takımlarla oynadığı maçlarda zorlandığını görüyoruz, fakat genel anlamda iyi bir performans sergiliyorlar. Diğer taraftan Barrow, daha düşük seviye liglerde oynamasına rağmen istikrarlı sonuçlar alıyor ve zorluk çıkaran bir takım olduğunu gösteriyor. Ancak yine de Chelsea'nin Barrow'a göre daha üst düzey bir ligde oynadığını ve daha zorlu rakiplerle mücadele ettiğini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Gol yönünden baktığımızda ise her iki takımın da genellikle düşük skorlu maçlar çıkardığını görüyoruz. Dolayısıyla bu maçın gol sayısı anlamında da düşük seviyelerde olmasını bekleyebiliriz. Tahmin üç nokta beş üst oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.